Vizyon bu hafta yine dop dolu bir programla geliyor ekrana. Avrupa'nın en büyük döner firmasında tatil çekilişi heyecanı sürüyor. Broşürler dağıtılıyor, formlar dolduruluyor. Peki daha başka neler oluyor? Berlin'de yaşayanlar yeni açılan elektronik mağazasında neler bulabilecek? Hollanda'nın Rotterdam şehrinde açılışı yapılan balıkçıda özlediğiniz Türk balık lezzetlerinden neler var? Paris'te düzenlenen Yudum konserinden en renkli görüntüler. Berlin'de araba firmasının reklam çekimleri sırasında neler oldu? Yaz tatilini Alanya'da geçirmek isteyenler için alternatif tatil seçeneklerinde neler var? Hepsi ve daha fazlası Gülbahar Merdivan'ın hazırlayıp sunduğu Vizyon'da. Vizyon, Cumartesi A T V Avrupa'da.